Herkese merhaba, ben Ali Demir, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ortam biraz karanlık olmasına rağmen bir video başlattım. Bunun sebebi yonca ilaç atmam. Çünkü ilaçlamaların gece yapılması gerekiyor. Şimdi size yoncanın ilk biçiminde neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Bu arada traktör dalgalı çalışıyor. Deposu temizlenmesi gerekiyor. Onun için öyle. <coughs> Özür dilerim. Yoncada özellikle bahar aylarında ilk biçimden önce gerçekleşen bir durum var. Yoncaya ciddi bir şekilde sinek soruyor. Böcek yapıyor. Bu da yoncanın gelişmesini inanılmaz derecede durduruyor. Bu yüzden yoncaya ilk biçimden hemen önce ilaç atmamız gerekiyor. Bu ilaç bu sinekleri ve kurtları öldürdüğü için yoncanın gelişimine katkıda bulunuyor. Bir de bunun içine çeşitli yaprak gübreleri atılabiliyor. Bu yüzden yoncada daha verimli bir sezon geçirmenizi sağlıyorsunuz. Bu genelde insektisit kullanma durumu ilk biçimde gerçekleşir. Çünkü diğer biçimlerde çok fazla böcek, sinek görünmez. Eğer görünürse tekrar bir uygulama yapmak gerekebilir. Şimdi bizim yoncamızın boyu bayağı bir büyüdü ama sinek olduğu için ilaç atmak istedim. Bu attığımız ilaç hasat süresine 3 gün etki ediyor. Yani 3 gün içinde hasat edilmemesi gerekiyor. Bu yüzden hasadımızı etkileyecek bir durum yok. Şu an yoncanın durumu bu şekilde. Bu arada saçlarım inanılmaz kötüymüş. Ben de videoyu ilk partisini çektikten sonra fark ettim. Bu da ilaçlama makinamız. Buraya yetecek kadar su doldurdum içine. Bu traktörün de acil deposunun temizlenmesi gerekiyor. Sürekli böyle çalışıyor. Depodan mazot gelmiyor traktöre. Yoncanın boyu da şu şekilde. Yani yaklaşık 2 karıştan fazla. Aslında biçilmesi geldi ama yani şimdi önümüzde Ramazan bayramı var. Ramazan bayramından sonra devam edelim. Yani bu arada size bahsetmek istediğim yonca ile ilgili. İlk hasatta çiçek açmaz. Çiçek açmasını beklemeyin. Yani ikinci yıl, yani ilk hasatta her yıl çiçek açmaz. Onu beklemeyin. Mutlaka içinde ot olacaktır. Şu an belki görebiliyorsunuzdur, bilmiyorum. Görünebilir kamerada. İçinde yabancı otlar var. Bu otların birçoğu zaten ikinci biçimde çıkmayacak. Çünkü hepsini kestiğimiz için ölecekler. <coughs> Şu şekilde. Hava karanlık ama aslında kamera bayağı güzel çekiyor. Bu arada ben bunun içine insektisitle şey koydum. Kalsiyum nitrat çözeltisi koydum. Bu arada kalsiyum nitrat çözeltisini başka bir gübreyle beraber kullanamazsınız. Yani etkileşime girdiği için, tepkime yarattığı için bütün faydasını kaybeder. Boşu boşuna su atmış olursunuz. Buna da dikkat etmenizi öneririm.
Yani yoncanın ilk biçimiyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Kısa bir video oldu. Kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Umarım beğenirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa lütfen yorum olarak belirtin. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.